Abdullah bin Mesud radıyallahu anh Efendimizin naklettiği bir hadis-i şerif. Bu hadis-i şerif şöyle. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh şöyle buyurdular. Bir kimseye üzüntü veya keder isabet eder de o kimse ellerini açar, Allah'ım ben senin kulunum. Yarattığın bir erkek ve bir kadının çocuğuyum. Varlığım senin elinde ve senin emrindedir. Hükmün üzerimde hakimdir. Hakkımdaki takdirin, adaletin ta kendisidir. Ben senden, sana ait olan, kendini isimlendirdiğin veya kullarından herhangi birine öğrettiğin ya da kitabında bildirdiğin veya gayb ilminde kendin için seçip gizli tuttuğun bütün isimlerinle senden şunu isterim ki, Kur'an'ı kalbimin nevbaharı eyle, göksümün nuru eyle, üzüntümün dağılmasına, sıkıntımın ortadan kalkmasına vesile eyle. Böyle dua ederse bir insan, Allah o kimsenin elem ve kederini giderir ve bunların yerine ona bir ferahlık verir. Bu müjdeli sözler üzerine sahabiler, ey Allah'ın elçisi, biz bu sözleri öğrenmeli miyiz diye sorduklarında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, elbette bu sözleri işitene onları bellemesi yaraşır dediler. Biz de böyle bir mübarek ayın arefesinde Rabbimize dua ederiz, ellerimizi açar ve deriz ki, Ya Rabbi, senin bildiğin, bildirdiğin, bizim bilmediğimiz ama sana layık olan bütün esma hürmetine senden Kur'an'ı kalplerimizin nevbaharı, göğüslerimizin nuru, üzüntülerimizin dağılmasına, sıkıntılarımızın ortadan kalkmasına vesile kıl Ya Rabbi.